She got the gun on me. He about to hit me with the car. Call him.
Burası Amerika. Bu kadının elinde tuttuğuysa Amerikan Anayasası'nın ikinci maddesi. Abartılı görünse de bu kadın aslında hukukun kendisine verdiği bir hakkı kullanıyor. Silah edinmenin son derece kolay, özellikle müdafaa için kullanma hakkının yasalarla korunduğu ülkede geçerli bir sebebiniz varsa, tehdit amaçlı da olsa silah göstermek bazı eyaletlerde suç olarak kabul edilmiyor.
Do you see that? Do you see that?
Michigan'daki Orion kasabasında yaşanan bu dehşet anları, market otoparkındaki küçük bir araba kazası yüzünden çıkan tartışmanın sonucu.
Gun on me.
Silahın doğrultulduğu kişi siyah olunca durum son günlerin sosyal atmosferinin de etkisiyle ırkçı saldırı boyutu da kazanıyor. Keza silahı elinde tutan kadının karşısındaki siyah kadına teninin rengiyle ilgili hakaretler de savurduğu iddia ediliyor.
He was trying to hit me with the car when I was going back. You see that? And then when I hit his car, he wanted to jump out the car and put a gun on me.
Yanında on beş yaşında çocuğu bulunan siyah kadın, silahla tehdit edildiği anları cep telefonu kamerasına işte böyle kaydetmiş.
I'm telling you, get the, get the license plate. Get the license plate.
Get.
Get the license plate now. Because you were never about to hit me with the damn car.
İki arabada sıyrık izleri bırakan kazanın hemen ardından elinde silahla arabasından inip tehditler savuran kadın polis tarafından sorgulanıp serbest bırakıldı.
Call him now.
He about to hit me with the car. Call him. I'm telling you. Get the, get the license plate.
Call the cops.
Get the license plate.
Get.
Get
Ancak bu video ortaya çıkınca soruşturma yeniden açıldı. Görüntülerdeki delilik hali Amerikan toplumunun son aylarda yaşadığı bunalımın tepe noktası gibi.
No.
Pandemi ve ardından gelen ekonomik ve sosyal buhran, polis şiddeti ve ırkçılık karşıtı gösteri ve eylemler Birleşik Devletler'de toplum sağlığını iyice bozmuşa benziyor.